Türk vatandaşı olmak neden bu kadar zor?
Yakışıklı mı? Şimdi iki türlü anlaşılıyor. Bir, ama herhalde Türkiye'de yaşamak zor anlamında diyor, değil mi? Doğru söylüyorsun güzel yüzüm. Hakikaten şu an Türkiye'de muazzam bir gerilim meydana getirdiler boş yere. Bu FETÖ'nün, PKK'nın ve İngilizlerin devletinin ataklarıyla oldu. İngilizlerin devleti vatandaşa huzur vermiyor. Yani insanlar güven içinde olamıyorlar. Rahatlık, huzur içinde olamıyorlar. Yani Cumhurbaşkanlığına bile baksana ölüm tehdidi veriyorlar. Ölüm tehditleri gönderiyorlar. Cumhurbaşkanı evine dayanıyorlar. Ofisine dayanıyorlar. Kaldığı tatil köyünü makineli tüfekle tarıyorlar. Dolayısıyla bir huzursuzluk ortamı var. Bu Mehdi'nin çıkışına kadar devam edecek. Mehdi'nin çıkışından sonra bir anda her yerde huzur, güven ve ferahlık meydana gelecektir. Ve süratle. Ama şu an dediğin doğru.